Türkiye Futbol Federasyonu, TFF, Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu, 1024 futbolcu ve 152 hakemi kapsayan bahis soruşturması sırasında ortaya çıkan tablonun kendisini şaşırttığını belirtti. Sözcü'ye konuşan TFF Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu şu açıklamaları yaptı: "Yıllardır futbolun içindeyim. Allah bana buraya oturmayı nasip etti. Oturduğun yere namuslu, şerefli şekilde hizmet edeceksin. Çocuklarımıza temiz futbol bırakmak zorundayız. Bu soruşturma daha ne kadar sürer? Ben kendi önümüz temizliyorum. Kulüplere de çağrı yaptık. Onlara da siz de kendi önünüz temizleyin dedik. Bizim işimiz bir ayda biter." Hakemlerin ve futbolcuların bu kadar bahis içinde olduklarını tahmin ediyor muydunuz? Sorusu üzerine ben bu kadar olacağını tahmin etmiyordum.